Trafik polisleri gerçekten büyük sabır gösteriyorlar alkol kontrolleri sırasında. E, kimi zaman tehdit alıyorlar, kimi zaman küfür işliyorlar, kimi zaman kendini haritadan yer beğen gibi e, davranışlarla karşılaşıyorlar. Bunlar belki bitebilir. Çünkü trafik polisinin e, yaygınlaşırsa eğer şimdi aktaracağımız konu, trafik polisinin alkol muayenesi yapmasına da gerek kalmayabilir. Haber şu: trafikte güvenliğin artırılması amacıyla yeni bir uygulama hayata geçiriliyor. Yeni nesil güvenlik sistemlerine ilişkin düzenleme resmi gazetede yayımlandı. Artık araçlara alkol kilidi geliyor.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı hazırladı. Resmi gazetede yayımlandı. Araçlara alkol kilidi geliyor. Amaç trafikte güvenliği artırmak. Resmi gazetede yayımlanan karara göre bundan sonra yeni araçlarda acil durum şeritte tutma sistemi, alkol kilidi kurulum ön hazırlığı, sürücü dalgınlık ve dikkat uyarı sistemi zorunluluğu getirildi. Araçlara takılan alkol kilitleri belirli bir sınırı aşan alkollü sürücülerin araç kullanmasını önleyerek trafik güvenliğini artırmayı amaçlıyor. Mevzuatın yürürlüğe gireceği tarih ise yedi Temmuz iki bin yirmi dört. Yayımlanan raporlara göre aşırı alkol Avrupa'daki tüm karayolu ölümlerinin yaklaşık yüzde yirmi beşine denk geliyor. Alkol kilidi sistemi Avrupa ülkelerinde yaklaşık bir yıldır uygulanıyor.
Türkiye'de on altı milyondan fazla kişi bu Twitter'ı kullanıyor. Kimileri buna deliler evi diyor. El değiştirince, hele de Elon Musk gibi bir kişiliğin eline geçince Türkiye'deki Twitter kullanıcılarını bu nasıl etkileyecek diye bir soruyla Tolga Cem Küçük Yılmaz, Shift Delete Net Genel Yayın Yönetmenine bağlanacağız. Ee, Tolga Bey, söyleşimizde yola çıkış sorusunu sordum. Ne dersiniz? Sosyal medya konusuna daha sonra geleceğiz. Buyurun.
Elon Musk'ın yaptığı açıklamalara bakarsak Twitter'ı daha özgür bir platform haline getireceğini duyurmuştu. Hani Twitter'da zaten yönetici değişiklikleri oldu. Sizin de haberinizde vardı. Zaten Twitter çalışanlarının büyük bir kısmı da Elon Musk'ın gelmesini de istemiyordu. Yaklaşık bir iki bin kişilik imza toplama süreci vardı. Zaten Elon Musk geçtiğimiz günlerde Twitter'a lavaboyla bir giriş yapmıştı. Büyük bir temizlik ve ardından hani Twitter'ın bazı katı kurallarının değişme süreciyle bir başlangıç yapacağını ben düşünüyorum.
Peki bizi nasıl etkiler? Yani Türkiye'deki kullan, gerçi burada da bir dezenformasyon yasası çıktı. Kendi iş düzü regülasyonumuz da var. Ama e, yani on altı milyondan söz ediyoruz. Bilmiyorum sayı doğru yanılmıyorsam, gelirken çek ettim stüdyoya. E, ne dersiniz? Türk Türkiye'de Twitter'ı kullananları etkileyen bir yanı var mı bu el değiştirmenin?
E, bence etkileyecek bir yanı çok olmayacak. Hatta e, kullanımlar daha da artabilir. Çünkü Elon Musk biraz daha Twitter kullanımının yoğunlaşmasını, artmasını istiyor. Türkiye'deki e, Twitter kullanıcı sayısı dünyadaki diğer ülkelere göre kıyasladığımızda fazla. Twitter'ı yoğun kullanan bir ülkeyiz.
<laughs> Evet.
E, ama e, globale baktığımızda Twitter e, sonuçta bir Facebook, Instagram gibi sosyal medya platformlarından daha geride kalıyor. E, Elon Musk'ın e, önümüzdeki dönemdeki adımları özellikle fake hesapları kapatıp gerçek profillerle beraber kullanıcı sayısını arttırıp daha e, büyük kullanıcı kitlelerine ulaşmak olduğunu düşünüyorum. Hani Türkiye'de neyi değiştirebilir? Normal bir kullanıcının e, Twitter'ın kullanım deneyiminde bir değişiklik olacağını çok düşünmüyorum. Neler e, değişebilir? Mesela düzenli e, paralı bir ek ücretli e, üyeliğe e, açılmıştı tweetleri düzenleme. Bu belki herkese açılabilir uzun dönemde.
Evet.
Böyle küçük değişiklikler olabilir ama çok ciddi bir e, fake, sahte hesapların kapatılmasını düşünüyorum. Türkiye'de bu etkileyebilir. Çünkü Türkiye'de de sahte hesap sayısı fazla.
Evet, yani troller mi demek istiyorsunuz?
Evet, troller.
Ee, bu konuda çok e, şikayet var malum.
Troller
Troll meselesi, yani sahte hesap e, meselesi konusunda bundan şikayetçi olanlar umutlu olabilirler diye bir sonuç çıkarıyorum söylediğinizden.
Evet.
Pekala, sosyal medyayı genel olarak o alem nasıl, o alemi nasıl etkiler sizce?
E, bence iyi etkiler. E, bir ilk düşüş olabilir.
Hı.
Sonuçta fake hesaplar kapatıldığı zaman rakamlarda bir düşüş olabilir. Hem etkileşim hem e, kullanıcı sayılarında. Ama bu uzun vadede olumlu yansır. Çünkü e, bence troll diyebiliriz, fake diyebiliriz. Bu hesaplar e, her platformun e, karakterini zedeleyen hesaplar oluyor.
Hı.
Bunların kapatılması ve bunlara karşı önlemler alınıyor olması Twitter'ı daha da öne çıkaracaktır diye düşünüyorum ki Elon Musk çok dinamik bir insan. E, yaptığı projelerden de görüyoruz. Hani Twitter'la ilgili başka e, yaratıcı fikirler olabilir. Yani e, Dogecoin'in bile rakamları arttı şimdi Twitter'ı almasından sonra.
Evet.
Ee, yani bekleyip de göreceğiz şimdi Elon Musk'la ilgili öngörüde de bulunabilir. Nisan'dan beri alacak mı alacak almayacak mı diyorduk.
Hı hı.
Şimdi bir karar değiştirdi, aldı yine.
Peki kuş özgürleşti veya özgürleşecek ifadesi bu Twitter üzerinden ağzına geleni söyleyebilme anlamına mı geliyor? Ne dersiniz?
Ee, orada onu kastettiğini düşünmüyorum. Ee, mesela Trump'ı da engellemişti Twitter.
Evet.
Ee, yani Twitter'da, e, hani hakaret etmeseniz ya da çok suç olmayacak bir şey yazsanız bile belki bazı durumlarda engellenebiliyorsunuz. Hani şirketin katı bir tutumu var. Ama bu katı tutum, e, troller ya da fake hesaplarda, e, çoğu posta gözükmüyor.
Hı hı.
Ama ünlü kişileri engelleyebiliyorlar.
Evet. Hı.
Oradaki, e, özgürlükten kastı ben bu yönde olduğunu düşünüyorum. Mesela bir Instagram'da, Facebook'ta bu kadar hemen profilini engellemeyebiliyorlar.
Evet.
Ama Twitter'da bu konuda bir katılık vardı. Ee, hem katı kuralları hem de bu tarz, e, engelleme gibi noktaları bence biraz daha azaltacaklar.
Tolga Bey, bu e, trolleri engelleyecek ya da engelleyebilir öngörünüzün altını çiziyorum ve çok çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Tesla ve SpaceX'in üst düzey yöneticisi, sahibi aslında Elon Musk'ın sosyal medya şirketi Twitter'ı kırk dört milyar dolara satın alma sürecinin tamamlandığı bildirildi. Yani iş bitti. Musk'ın Twitter'ı devralır almaz kuş özgür mesajı yayımlaması dikkat çekti ve sosyal medya devinin dört üst düzey yöneticisini işi devralır almaz yine işten çıkardı.
kırk dört milyar dolara satın aldı. Twitter artık ünlü milyarderin. SpaceX ve Tesla C E O'su Elon Musk'ın sosyal medya uygulaması olan Twitter'ı kırk dört milyar dolara satın alma sürecinin tamamlandığı öğrenildi. Musk durumu Twitter hesabından The Bird is Free yani kuş özgür notuyla paylaştı. Amerikan basınında yer alan habere göre Elon Musk'ın Twitter C E O'su Parag Agrawal ve C F O Ned Segal'ın da bulunduğu dört üst düzey yöneticiyi kovduğu iddia edildi. Söz konusu haberlerde Musk'ın Twitter üst yöneticisi Parag Agrawal, Mali İşler Direktörü Ned Segal, üst düzey hukuk ve politika yöneticisi Vijay Gadde ile genel danışman Sean Aggett'ı görevden aldığı kaydedildi. Daha önce Twitter'da yüzde dokuz virgül ikilik hisse satın alan Elon Musk, on dört Nisan'da S E C'e yaptığı bildirimde Twitter'ın tamamı için hisse başına elli dört virgül iki dolarlık teklifte bulunmuştu.
Is uh, to uh, have uh,
Elon Musk, sekiz Temmuz'da ise birden çok hükmünün ihlalini gerekçe göstererek Twitter'ı satın alma anlaşmasını feshettiğini bildirmişti.
Elon, do you consider this a win?